Arkadaşlar, ben EYÜP. Bir videomuza da hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yanımda Fatih var. Hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk EYÜP.
Bugün arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor, onu biliyorum. Bugün arkadaşlar sizlerle başımdan geçen bir olayı söyleyeceğim arkadaşlar. Haydut çekilişi mücadelesinde şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben tam savaştayken benim Kıvılcım iki kere şarj olmadan ard arda vurdu arkadaşlar. Şimdi onu size izleteceğim arkadaşlar. Şöyle aşağılara inelim.
Hiç olması lazım.
Aynen bu. Bu değil mi? Zaten evet. Şimdi arkadaşlar burada kartları falan seçiyorum. Şöyle şurada hızlandırayım mı? 2 de kalsın. Böyle çok saçmalık yaptım. Kara prens kendime falan. Burada da çok saçmalık yaptım yine. Ha, burada arkadaşlar şöyle yavaşlatayım. Şöyle. Bakın arkadaşlar şimdi. Kıvılcım ateş vurumuna vuracak. Tam vuramadan vurdu. Sonra bir de kara prense vurdu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şarj olmadan.
EYÜP bence o vurmadı. Bir daha aç o videoyu.
Ama ateş vurdu tam atlarken ateş vurunu o vurdu. Valla ben de tam anlayamadım şimdi.
Bakalım bir.
Son kez bakalım.
Bak bak. Fırını koydu değil mi?
Bak, tam fırına koydu.
Fırından çıktı. Bir tanesine vurdu.
Şarj oldu. Atladı biri. Birine vurdu. Sonra hiç şarj olmadan bir daha vurdu. Bir de kara prenses. Biz arkadaşlar bir savaş yapalım bari. Destemli bu arkadaşlar. Oduncu 2 level oldu. Zaten öbür videolarda göstereceğim arkadaşlar. Bir tane daha bugün video atarım. Çarpma veya tomruk da gelmedi elime ya. Ne yapacağım? Roket atmaktan başka çarem yok.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kapatın arkadaşlar.
Şu cellat açacağım ama geçti bolu pazarı ya. Gördün mü? Ekran bir anda şey oldu. Siyah bir şey geldi. Arkadaşlar bu maç da gitti ya %100. Tam GG dedi. Of ya. Arkadaşlar %100 gitti maç.
Hiç kuleye vuramamışsın ki. Hiç vuramamış. Maç kaybetti. Öyle gözüküyor.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzdan sonra arkadaşlar videoyu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.